Anne neler oluyor?
Merak etme canım, mallarımıza haciz geldi. Bu aşağılık sümük suratlı, yağlı göbekli, ayakları leş kokan, dişinde çürük olan, ağzı sucuk kokan, beynine oksijen gitmeyen, akbaba görünümlü, yeşil ucube tipli, solucan kılıklı, kaslarının çekici olduğunu sanan, morarmış dudaklı, yarasa ayaklı, yılan suratlı, kepçe kulaklı, ter kokan pis serseri her şeyi götürüyor.
Sadece işimi yapıyorum. Neden bu kadar kötüsünüz?
Anne ne yapıyorsun?
Fazla ileri gidiyorum. O televizyon bozuk.
Öyle mi? Aa!
Artık öyle.
Bayan, arabanıza haciz koymaya geldim.
Ne var?
Araba için yüz dolar aldım.
Yüz dolar mı? Ama o araba bundan çok daha fazla eder.
E şey, bilirsin eşyalar değerini yitirir.
Richard buradan araba galerisine gidene kadar değerini ne kadar yitirmiş olabilir ki, söyler misin?
Torpido gözünü karıştırırken bir dolar buldum ve arabayla girilen o markete gittim hayatım.
İyi ama market arabayla girilmiyor ki.
Artık giriliyor. Sonuç olarak araba mezarlığından bu kadar alabildim.